Komşu neredesin? Oğlum daha yeni atladık bir mal. Baba sonradan fark etti. <laughs> Ya mal komşum ya, ama çok seviyorum. Şimdi ilk işim ar- arka bahçede. Ne yapacağımı sormayın. Bak, oyunu bir anda durdurma, tamam mı? Wilson beni bıraktı lan. Lan ve ta Tamam lan tamam oğlum. Aa. Mal anlatır gibi anlatıyor oyunu ya. E tabi malım orası farklı da yani. Bir dakika. Ben ilk şey yapmadım, dur. Bu videoda makul bir like sayısı görürsem komşumun evini soyacağım. Bak buradan geliyorsun, tamam mı? Böyle atlıyorsun. Hassasiyetine. Bak burada böyle saçma salak bir şey var. Ben bunu mesela oyunu bilmesem ben bunu ne bileyim. Ben mal mıyım? Oturup iki saat bunu mu düşüneceğim? Bak ben buradan giremeyen tek insan evladı olabilirim bak. Bak girmiyor ya. Abi görüyorsun, almak zorunda değildim işte ya. Salaklık bende. Ama boş ver, bunlar iki, iki kutuya bedel. O yüzden hoşuma gidiyor bu kutuları kullanmak. E ne, ne hoşuma gitmiyor ki. Şuraya zıplayabilir. Ya bu akıl fışkırıyor. Şunu da altıma koyarsam. Şuraya atlasam. Buraya gelsem. Hassasiyetine sıçsam. İlk önce arabanın anahtarına gid arabaya gideceğim değil mi? Arabanın anahtarına değil, arabaya gideceğim. Ana komşumun camını kıracağım. Neden ben de bilmiyorum. Hangisini kırayım? Şu çok özeldir. Dur şunu kırayım. Ve mal. Ya ne hahu ya? Zaten sekip yakalıyorsun, oraya buraya çıkıyorsun. Gel gel. Elma fırlatıyor. Gel. Ne yapacaksın? Yolun karşısında mı? Hayır, ne yapacağım? Ananı. Bu sefer de fazla mı çıktık lan? Bir dakika, şeyde bilgisayar versiyonunda böyle bir şey vardı. Burada da var mı? Ya gelme gelme yavşak. Nereye geliyorsun? Tamam, şu kutuları alıyoruz. Artık küçük kutuların önemini anladık. Onu attım, gidiyorum ben. Ya sen de yürü git, elma mı atıyorsun? Yapıştırıcı mı atıyorsun? Ne yapıştırıcı <laughs> onu düşünüyorum. Lan mal ya. Nereye nişan alıyorsun ya? Sen askere de mi gitmedin oğlum? Mal gibi nişan alıyorsun lan. Salak. Ben de ne yapayım o sırada, gideyim eve bakayım. Evim senden güzel lan. üç lan, üç artı birde oturuyorum. Türkiye şartlarında bulamazsın. Bulursun da bulursun. Yani spor yapıyor ha çılgın komşum. Spor mu yapıyorsun sen? Vücudun uyuşmuş.
Kapıya sekti lan. Ben tabii ki de akıllılık yapmak istiyorum yani. Şuraya kıracağım ki Mar buraya gelsin. Ama bu beni görür ki. Mar hadi oradan git lan. Ya bak ne bak ne, ne yapıyorsun lan? An ana baka git. Artık o kapıyı açabilirim. Ama nereden gireceğim bilmiyorum. Ya bak. Orada spamlanmayacaksın. Oley! Bak bunu buraya koymam lazım. Atmayacaksın ki. Ya nereye gidiyorsun? Böyle bırakacaksın. Ana! Şimdi yarı istediğim gibi oldu. Yarısı hiç planlamadığım gibi oldu. Yine belki iki tane baga sokup çıkarım diye. Şöyle. Alalım. Ha, envanter bol. Nereye sokuyorum bunları ben de bilmiyorum. Hayda. <laughs> Buraya zırh geçmeyeyim diye neler yapılmış ya. Ben de mal gibi yeni fark ettim. Geçmeyeyim diye adamlar döşemişler. Bariyer. Olmuyorsa neyle yapacaksın? Bence saçma. Ya nereye geldin? Ne ara geldin ya? Sana fake atılmaz ki oğlum. Ya buraya geçilmiyor. Ben burada salarım.